Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yanlış bölüme girdim. Bir dakika. Survival modu çekecektim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta Craft Megas. Gerçek hayat değil. Onu çaktırmayın. Neyse. Geçelim. Evet arkadaşlar. Ben böyle bir ev yaptım. Gerçekten canlı modda yaptım. Şöyle geçelim evimize. Şöyle bunu biz kardeşimle oynadık. Kardeşimin kendine özel bölümü var. Buraya da ben chest'e gereksiz şeyler koydum diyeceğim de benim envanter bayağı doldu. Dur, chest'in içinde chest var. Haha. Lan dur, yanlış almışım. Dur şunları al. Lan envanter doldu. Ev yapacağım diye ben de bayağı benim. Ana! Sandık da doldu. Bir dakika. Şunu şunu. Bayağı bir eşyamız var. Sandık alırsak çok iyi olur. Lan yine yanlış al. Abo chat. Şunu atın ya. Heh. Koydu. 4 sandığı da birleştireceğim. Şöyle şöyle şöyle. Çok gereksiz eşyam var. Baltayı niye koydum? Arkadaşlar özür dilerim. Şey geldi reklam. Şunları koy. Şunları ben madenden buldum. Evimin içinde maden var. Bu arada bir şey değil mi? Tam da gerçek mod sayılmaz. Ben bunun için hazırlık yaptım. Aslında biz bunu kardeşimle ama böyle katları falan ben şey yaptım kardeşimle. Zaten camları zaten zor bulduk. Çile çektik. Ama bunları koyması uzun sürecek. Koy ya. Bunu al. Tamam. Gece olmuş yine. La buradaki hata ne yaptık biz? La ya yanlış yere. Aslında chest'te vardı ama. Bu arada böyle bir şey yaptım. Geç şuraya. Şurada uyuyacağım. Hadi bakalım, iyi geceler. La oğlum 2 dakika dursaydınız bir esnemişim, uyusaydım. Oyun olduğu için 2 dakikada sabah çıkışı bulamadım. Şimdi ilk biraz odun toplayacağız. Canım gitti ya. Bir odunları biri almış. Herhalde ben almıştım. Ya da kardeşim. Ne aldık buraya? Buraya bu arada habersizce oyuna Creeper gelmiş. Ana ne oluyor? Lan ya zombi 2 dakika salsan da. Ben de niye yandım? Kafana vuracağım. Ha şöyle bir saçmalık var, göstereceğim biraz sonra. Bak korkuyorum.
Kardeşimin de bir ağaç ev bölümü var. Karşıda zombi. Burada chest'in ne hali? Herhalde yine Yusuf attı. Bu arada kardeşimin yüzü yani Yusuf'un birkaç bölüm sonra göstereceğim. Ama yorumlarda istenirse diyeceğim de yorumlar kapalı. Onu daha yeni öğrendim. Ve önceki Craft Vegas bölüm... Ya git. 2 dakika nefes aldırmadınız ya. Bir açtım bir gitse göstereceğim de saçma. Önceki Craft Vegas bölümüm var ya hani ev yapmıştım hızlıca. Ona çok güzel izlenmiş yani. Ha, teşekkür ederim size de. Bayağı izlenmiş yani. Hedefimden fazla çıktı. Hiç bilmiyordum. Roblox'ta birkaç gün sonra atacağım. Belki. Bu arada yeni tablet alabilirsem alacağım iPhone. Fındığa gitmemiz lazım, fındık. Ha bu arada benim merak ettiğim bir şey var. Daha yeni geldi aklıma. Şurayı görüyor musunuz? Fındıklarınızda kaç ton çıkıyor? Hocam o ne? Oradaki kitabın ne işi var? Çok merak ettim. İçimde kaldı. İnek niye zıplıyor? Güzel. Yine başka yere gidecek. Çok da canlı modda iyi. Ha bak geldi, şimdi yapacağım. Şimdi şunu görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü? Hiçbir şey vermedi ve çürük et dedim. Oyunun Craft Vegas'ın saçmalığı ama Craft Vegas'ta aynı Minecraft. Tek değişik olan bir şeyler işte. 64'lü topladık. Gereken odunumuzu bitir. Ha bu arada şu var. Neredeydi o? Aa! Ağaç fidanları. Ben ne alaka, ne yapıyorum? Ha biraz sonra da bu videoyu izlediğinizde herhalde kaç Mart'ta bu oyun? 4 Mart olabilir. Şimdi madene ineceğim. İlk bir şu odunları chest'e. Bu chest doluydu değil mi? Chest doluydu. Ha crafting. 65. Gördünüz mü? 64'ü geçmişti. Arkadaşlar. O saniyesini durdurun bak. Şunu yapayım değil mi?
Detay bu. Çok da detay sayılır mı bilmiyorum ama. 60. O. Arkadaşlar. Şunun için ne lazım? He. Tahta kürek yaparım. Ama ilk bir biraz çubuk yapmam lazım. Tahta kürek. Niye taş? Tahta. Ha. Tamam, şimdi şey yapabiliriz. Heh. Biraz al. Cimri de kapı alıyor. Heh. Küreğim bittiği için. Ama ben küreği cimri de 47 tane yapabiliyorum. Ben yine de yapayım. Bu ne? Kömür bloğu. Bence gerek yok. Ama şu ne la? Kuars mı? Pillar Ox Block. Blok. O ne la? O ne la? Bir dakika, hayır bana ne? Bir dakika. Kafayı yiyeceğim. Bu chest dolu değil mi? Şu an 3.64 değil mi? Kayıklardan gereksiz yaptım ama. Koy şunları. Koy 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 koy. Gereksiz eşyalar. Şunu da koy hadi. Toprak ne arıyor bende ya? Ha doğru. Kum toplarken çile çekmiştim, onu hatırladım yine. Kardeşimle yine. Bu oyunu biz kardeşimle oynuyoruz. Bir de kuzenlerimle. <clears throat> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha şimdi hatırladım da. Lütfen. Zaten yeni açtım desem 7 ay oldu. Neyse. 4 kere 6 kere 6 36 dedim. Ben bu yıl yolda kaldı. Neyse. Şimdi madene inme vakti. Biz burada bayağı bir indik. Hiç şey olmadı. İndik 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 indik. Hatta ben bazı... Bu arada daha inemiyorum. Ne biliyor musunuz? İleride göreceksiniz. <clears throat> Bir yerlere mi kırdın? Ya inene kadar 2 saat geçti. La hadi in in. Ha. Buradan aşağı indik. Bak katman kayası var arkadaşlar. Oradan durdurup bakarsınız. Bu arada hiç biz şanssız, bu bölüm şanssız. Meşaleyi niye almadım?
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliriz. Biraz sonra. Biraz taş alacağım. Ondan da taş bloğu yapacağım. Yani ev için belki kardeşim gelir, onunla bir tane ev yaparız. Ama bayağı taş lazım bana. Kazma da büyülü olduğu için. Bu arada arkadaşlar size bir şey anlatayım. 30 seviye büyü istiyor musunuz? Yani büyü. Büyü masasını alın ama Game Mode 1'e geçin. Böyle değişik nasıl göstereyim? Bir yarından sonraki bir iki yok. Şok oldum şu an. Kömür nereden geldi diyecektim. Kömüre düştük. La bit artık. Demir mi gördüm? La bitmedi. <laughs> Helal olsun ha. Ha bitti tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için sağ olun. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.